Saygıdeğer kaymakamım, e, dün ilçenizdeydik. Sizlerin ve belediyenin birlikte, kaymakamlığın birlikte organize ettiği güzel bir şenlikteydik. O şenlikte e, öğrencilerimizin ilkokul, ortaokul, lise, meslek lisesi, yine yüksek okul öğrencilerinin artı halk eğitimimizin e, gerçekten kadınlarımızın alın eri göz nuru e, ve yine hayal gücü ile yaptıkları güzel eserler gördük. E, burada e, halkla söyleşi yaptık. E, sizlerin de burada güzel bir katkısı olduğunu söylediler. E, mümkün mertebe olanaklarınızı onlar için kullandığı, kullandığınızı söylediler. E, bu konuda sizlerin görüş ve düşüncelerinizi alırsak e, şimdiden özürümüzle birlikte buyurun diyoruz.
Evet. Öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan buraya çıkıp geldiniz. Bizim etkinliğimize katıldınız. Ee, bizim ilçemizde daha önceki senelerde sünnet e, şöleni düzenleniyordu. Ee, biz e, bu, şölen, bu şölenleri kaldırarak e, bilim ve çocuk şenliğine dönüştürdük. Bunu da şundan dolayı yaptık. İlçemizdeki e, okullarımızın faaliyetlerini, çocuklarımızın ürettikleri e, bilimsel projeleri vatandaşlarımıza e, ve misafirlerimize sergilemek istedik. Bu aynı zamanda ilçemizdeki e, okullarımıza duyulan e, duyarlılığı, eğitime olan ilgiyi de artıracağını düşündük. Ve e, sene başından itibaren e, böyle bir çalışmaya başladık. Tüm okullarımıza böyle bir görev verdik. Bilim ve çocuk şenliği yapacağımızı duyurduk. Okullarımız eğitim öğretim yılının başlangıcından itibaren e, bu konuda e, çalışma yapmaya başladılar. E, ben e, siz de dün şenlikte gördünüz. E, gerçekten çok güzel şeyler ürettiler. Yani e, küçük bir ilkokula giden öğrencinin, bir ortaokul öğrencisinin, bir lise öğrencisinin neler yapılacağı, neler yapabileceğini hep beraber gördük. Gerçekten ben çok onur ve gurur duydum hem öğrencilerimizden hem öğretmenlerimizden. Dolayısıyla e, bu şenlikte e, asıl kutlanması gereken kişilerin öğrencilerimiz ve öğretmenleri olduğunu düşünüyorum.
Ve veli desteği ayağı ve sizlerin desteğiniz.
Evet ve, ve evet. Evet, velilerimizi tabii unutmamak lazım. Velilerimiz de bu yarışın içerisindelerdi. Biz e, şenliğimiz sonunda şöyle bir ödül de verdik. Ortaokul ve lise öğrencilerin projelerini ayrı gruplar halinde değerlendirerek birinci projemize iki bin lira maddi destek, ikinci projemize bir milyar lira, üçüncü e, projemize de beş yüz T L maddi destekte bulunduk. Çocuklarımızı e, heveslendirmek ve onları ödüllendirmek.
Şenlikte dile getirildi mi yoksa ben mi kaçırdım o?
Tabii tabii orada tiyatronun sonunda bu ödülleri verdik yani.
Ha, ben kaçırdım, evet.
beş kişilik bir komisyon kurduk. Ee, öğretmenlerimizden ve meslek yüksekokulu'nda öğretim üyemizden oluşan beş kişilik komisyon en güzel projeyi seçti. İlkokul bazında, ortaokul bazında ve lise bazında öğrencilerimize hediyeler verdik.
Ve e, dün izlediniz mi bilmiyorum ama bilim temalı çok güzel bir tiyatromuz vardı.
Onu izledim.
Evet, e, o da yine bizim e, öğrencilerimizin e, gerçekten e, böyle yaratıcılığını kullanarak çıkarmış oldukları bir şey.
Zaten senaryoda kendisi buraya uygun yazılmıştı.
Evet, evet.
Ben de edebiyatçıyım, ben de öğretmenim.
Evet, evet. Öyle mi? Öyle mi? Çok güzel.
Evet.
Evet, onu da bir bir arkadaşımız yazdı. Bir öğretmen arkadaşımız yazdı ve çocuklara oynattılar. Gerçekten ben o oynayan çocuklar beşinci sınıf öğrencileri. O çocukların o hallerini görünce ya bu çocukların geleceklerinin çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben e, tekrar buraya kadar geldiniz. E, sizlere teşekkür ediyorum. E, ondan sonra öğretmenlerimize, öğrencilerimize, velilerimize teşekkür ediyorum. Bilim ve Çocuk Şenliği bizim kutlama heyetimiz beş kişilik okul müdüründen oluşuyordu. O okul müdürlerimiz çok ciddi bir çalışma yürüttüler.
Hepsiyle söyleştik.
Değil mi? Evet.
Gerçekten sizlerle ilgili güzel duygularını dile getirdiler.
Evet. Ben Evet.
Desteklerinizi dile getirdiler. Ee,
Evet, yine bu şenliğin yapılmasında e, emeği geçen e, iş adamlarımıza, e, federasyon e, başkanımıza, e, işte eski milletvekilimiz Rıdvan Bey'e teşekkür ediyorum. Eğer onların maddi desteği olmasaydı biz bu şenliği yapamazdık zaten. E, tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
saygıdeğer kaymakamım, ben de uzun süre tabii doğuda çalıştım. Ee, çok zor koşullarda çalıştık. Ee, öğrencilerimiz gerçekten e, defter, kitap, kalem, eski deyimle diyeyim. Çünkü ben elli altılıyım, yetmiş dokuzda göreve başlamıştım. Ee, ben burada şunu gördüm. Bu yokluk içinde bu Anadolu'nun güzel e, doğu bölgesinde böyle güzel e, bir e, yerleşim merkezinde e, bütün kıt imkanlara rağmen öğrencilerimiz çok güzel bilimsel şeyler hazırlamışlar. Özellikle bilimsel, yani projeler.
Evet.
Bu projelerin çoğu yaşlara ve çocuklara yönelikti ve doğal, e, sıhhi diyelim, sağlıklı diyelim.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet.
E, gerçekten ben e, bir öğretmen olarak, bir eğitimci olarak gıpta ile onlara e, baktım ve dedim ki gerçekten bu topraklar bilim adamı da yetiştirecek böyle bir kaymakam, böyle bir yönetim, böyle bir okul idare kadrosu ve böyle duyarlı öğrenciler oldukça bu iş farklı bir boyut kazanacak diye düşündüm.
Evet, evet, evet.
Bilmiyorum bu konuda siz ne diyorsunuz?
Evet.
Siz de gençsiniz özellikle. E, o gençliğin verdiği güzel bir enerji, heyecan da bu işin içinde mutlaka e, yer alıyor.
Evet, evet. Evet.
Buyurun.
Açıkçası e, o da beni çok şaşırttı. Ben e, öğrencilerimizden böyle bir şey beklemiyordum. E, projelerimize baktığımızda birçok projenin engelli vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırıcı projeler olduğunu gördüm. Bu beni çok memnun etti. Şimdi arkadaşlarımıza bakıyorum. Maşallah hiçbir engelleri yok.
E, gayet böyle tertemiz ama işte bir görme engelli vatandaşımızı düşünerek onunla ilgili, onun hayatını kolaylaştırıcı güzel projeler geliştirmişler. Bir işitme engelli öğrencimiz, işitme engelli vatandaşımızın hayatını kolaylaştırıcı güzel projeler geliştirmişler. Bu gerçekten beni çok memnun etti. Bu aynı zamanda halkımızın, öğrencilerimizin, toplumumuzun engelli vatandaşlarımıza karşı ne kadar duyarlı olduklarının da bir göstergesi. Aslında sizin de işaret ettiğiniz gibi geleceğimiz çok parlak olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, biz teşekkür ettik.
Hmm.
Saygılar arz ediyoruz saygıdeğer kaymakamım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, son bir soru, kaç yıldır buradasınız?
Ben yaklaşık, evet ben,
Bölgeyle ilgili ekonomik olarak bir de görüşünüzü alırsak e, uygunsanız ve zamanınız varsa.
evet ben yaklaşık işte e, geçen sene Eylül ayında geldim. E, işte dokuz, yaklaşık dokuz aydır burada çalışıyorum. E, Tercan çok güzel bir yer. Coğrafi konumi, coğrafi konumu, jeopolitik önemi itibariyle çok önemli bir ilçe. Erzincan'ın en büyük ilçesi. E, ondan sonra Erzurum, Erzincan karayolu üzerinde kurulmuş bir ilçe.
Avrupa'yı Asya'ya bağlayan üstelik dedi.
Evet, bu yol aynı zamanda uluslararası bir yol. E, dolayısıyla ilçemizin biz avantajını kullanmak istiyoruz. E, Sayın Valimiz de e, bana dün akşam talimat verdi. Bugün e, Mama Hatun e, Kervansarayı ile ilgili e, projesini, projesi hakkında kendisine briefing vermeye gideceğim.
Çok güzel.
İnşallah e, öncelikli hedefimiz bizim bugün e, şenlik yaptığımız Mama Hatun Kervansarayı'nın restorasyonu yaparak onun tarihteki konumu itibariyle bir butik otele dönüştürmeyi düşünüyoruz.
O çok güzel. E,
Ee, evet, yine aynı şekilde bilim ve çocuk şenliği etkinlerimiz, etkinliklerimiz geleneksel hale getirip her yıl bunları yapacağız.
ben o öneriyi Federasyon Başkanımız Süleyman Güzel Bey'e de söyledim.
Evet.
E, belediye başkanımıza söyledim. Böyle bir şey yaparsanız e, çok güzel olur.
Evet, bunu bunu geleneksel hale getireceğiz.
Gerekirse uluslararası bir ayağı da olur. Çünkü burada bildiğim kadar e, kaymakam siz daha iyi bilirsiniz. E, tarih kokuyor artı dünya tarih mirası içinde beş eserle bu bölge dünya miras, e, dünya tarihi miraslar içine girmiş.
Evet, evet, evet.
Ama biz bile bir habersiz değil ki artık e,
Evet. Evet, biz habersiziz ama mesela Science dergisi, e, meşhur dünyaca ünlü bilim dergisi, e, Mama Hatun Kervansarayı'ndan haberdar. E, ben as- açıkçası ben Tercan'a gelmeden önce Tercan'da böyle bir kervansaray olduğunu bilmiyordum. Halim Tercan'a çıkınca öğrendim. Ama Science dergisi Kervansaray'ı gel gelince ilçemize araştırdığımda Science dergisinin iki bin altı yılı Şubat ayında Mama Hatun Kervansarayı'nı konu alan bir e, yazı yayınladığını gördüm.
makale evet.
Evet, bugün de o makalemizi zaten buradaki misafirlerimize de davet ettim. Bir matematik bilim adamının e, geometrik şekillerle ilgili geometride tespit edilmemiş, bulunmamış bir e, matematik teoreminin on ikinci yüzyılda kullanıldığını, oradaki insan o dönemde, evet o dönemde uygulandığını, o dönemde yaşayan insanların ne kadar büyük bir matematiksel zekaya sahip olduğunu anlatan bir matematik profesörünün, Harvard'da matematik profesörünün e, yazısını okuduk.
Çok güzel. O dönemde uygulandığını.
E, gerçekten çok gururlandık. Yani biz yeteri kadar bu e, kervansarayı tanımadığımızı, E, ve yeteri kadar tanıtamadığımızı düşünüyorum. Yine iki üç yıl önce Amerikan Büyükelçisi Ricardinho bu kervansarayımızı gez, gezmeye geldi.
Bayağı araştırmışsınız kaymakamım, tutarım sizi.
Evet, evet. E, yani şöyle söyleyeyim. Dünya bunu çok iyi tanıyor ama biz e, bunu tanıyamıyoruz. O da bizim bir eksikliğimiz. İnşallah bu kervansarayın tanıtımı ile ilgili e, ciddi çalışmalarımız olacak. E, öncelikli hedefimiz onun restorasyonunu yapıp güzel bir butik otel haline dönüştürmek.
Teşekkür ettik. Çinlerin güzel bir sözü var. Kaymakam diyor ki Türkler tarihte büyük zaferler yarattı ama zaferlerini yazmayı unuttular.
Evet, çok önemli bir tespit.
Ee, evet biz de gerçekten de işte dediğimiz gibi gözümüzün öndekini göremiyoruz ama işte bir Avrupalı veya bir başka bilim adamı görüyor. Zaten biz birçok e, Türklerle ilgili e, araştırmaları e, ne yazık ki hep ya e, Çin bilim adamlarının veya bir İsveç bilim adamının veya bir Macar bilim adamının, örneğin dille, bizim dilimizle ilgili, Türkçe, güzel Türkçemizle ilgili bir Macar bilim adamının araştırmalarından yola çıkarak biz bunu buluyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Örneğin Orhun abideleri, Orhun anıtları ve benzeri.
Evet. Evet, evet, evet.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
İyi ki sizin gibi enerjik genç bir kaymakamımız var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Umarım uzun süre kalırsınız.
Sağ olun.
Umarım bu güzelliği sizler de hep birlikte dayanışma içinde yürütürsünüz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Saygılarımızı arz ediyoruz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. İstanbul'dan buraya kadar geldiniz. Bizim etkinliğimize katıldınız. İnşallah sizleri her yıl bekliyoruz.
Sağ olun.
Şenliğimizde.
Hoşça kalın, dostça kalın kaymakamım.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Üretken dolu güzel günler sizin olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.